Somutlaştırdığınız zaman arada herkesin bildiği konular ne? CAATSA meselesi. iki bin on dokuzdaki olan e, olaylardan sonra ortaya çıkan CAATSA. CAATSA konusu bizim için e, aslında şöyle büyük bir sıkıntı. İki NATO müttefiki ülke arasında e, birbirlerinden bir şey almayı engelleyen e, bir e, yasal e, kısıtlamanın olması, yani sistemik olarak büyük bir problem. Bu şundan dolayı şu anda diyelim F otuz beş e, vesaire işte almayı beklediğimiz işte Kaan'ın motorları var, şu anda bekliyor e, mecliste, e, Amerikan Kongresi'nde onların lisansı e, durmuş durumda. E, yani onların lisansının da e, hayata geçip motorların gelmesi lazım ki Kaan'ların e, üretimi e, başlayabilsin. E, bütün bunların e, halli bir teknik konu iken e, aslında sistemik olarak bizim e, Amerikan'la olan ilişkimizde e, sınırlamaların olması bizi ister istemez daha farklı araçlar içerisine e, itecek uluslararası e, sistemde. Kendi yeteneklerimizi zaten geliştiriyoruz, onda bir problem yok ama hiçbir ülke kendi geliştirdiği yeteneğiyle kendi kendine yeterli olmuyor.